Sonunda annem uyandı, bana günaydın dedi. Ben de onu çok sevdiğim için yalayarak bütün yüzünü yıkadım canım annem. Dışarıya çıkana kadar size dün akşam gördüğüm kabusu anlatayım. Annem beni hiç çiftleşmeden kısırlaştırıyordu. Neyse ki kabustu, gerçek değil. Sonra dışarı çıkıyoruz. Annem işerken popom kara mı değiyor diye soruyor. Yarın yatağına yapayım da görsen popomu. Sonra kar yağdığı için ben çok mutluydum. Annem de benim için beni çok gezdirdi. Sonra eve geldik. Annem Ayşe teyzeye mama verdi. Dedim ki anneciğim bırak Ayşe teyze sokakta avlansın. O da bana saçmalama dedi. Bu arada fark ettiniz mi, bütün köpekler konuşmaya başlamış. Ben de dedim ki anneciğim benim neyim eksik, ben de biraz konuşayım. Ulu ulu nereye kadar? Bir de annem size soru sormamı istedi. Dedi ki Ice bir kere çiftleşsin mi yoksa direkt kısırlaşsın mı? Siz benim cevabımı biliyorsunuz, yorumlara yazın. Neyse sonra akşam dışarı çıkıyoruz, kartopu atarken eldivenini kaçırıyorum. Ha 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 ha, yakalayın şimdi beni köleler. YouTube kanalı açtık, oraya videolar atacakmışız bir sürü. Oraya da abone olmayı unutmayacakmışsınız. Sonunda eldiveni benden alabildiler. Bir de hava çok soğukmuş gibi mont giyip şapka takmışlar. Sonra annem bana kartopu attı, getir dedi. Ama ben anneme karları götüremedim çünkü hepsini yedim. Annem bana artık eve girelim mi, çok üşüdük, yarın söz çıkarız dedi. Ama ben dedim ki ben biraz karlanmak istiyorum. Annem karlanmak da neymiş, donduk yürü eve dedi. Ben de eve gidince olurdum dışarı çıkalım diye. Benim daha fazla konuşmamı istiyorsanız yorumlara yazın.